Bir prensesin hayatı gerçekten masallardaki kadar kolay mı? Ancak bu prensesin tacının parıltısının ardında disiplin, ağır eğitimler ve özgürlüğü kısıtlayan kurallar var. Bahsettiğimiz kişi İspanya'nın gelecekteki kraliçesi Prenses Leonor de Borbón. Henüz on dokuz yaşında ama üç yıl sürecek askeri eğitimden geçiyor. Zaragoza'daki akademide sabah içtimalarına katılıyor, kışlada yaşıyor ve hem kara, hem deniz, hem de hava kuvvetlerinde görev alıyor. Ayrıca dil ve kültür eğitimi alıyor. İngilizce, Fransızca, Arapça ve Çince gibi on dili akıcı konuşabiliyor. Fakat zorluklar burada bitmiyor. Bir prenses olduğu için gizlilik ve güvenlik kuralları hayatını sınırlıyor. Arkadaşlarıyla dışarı çıkmak, sosyal medyada özgürce paylaşım yapmak veya gençliğini rahatça yaşamak hiç kolay değil. Çünkü onun için sıradan bir adım bile halkın gözünde büyük bir olay oluyor. Peki sizce prenses olmak masallarda anlatıldığı kadar kolay mı?